Herkese merhabalar. Sizlerden gelen yorumlar çok değerli arkadaşlar. Hocam istediğimiz netleri yaptığımız halde istediğimiz sıralamaya gelemedik diyen birçok yorum gördük. Bunun sebebi de tabii ki matematik dersindeki sorularla alakalı netlerin bir nebze daha artmış olması. Netler artınca da sıralamalarda birazcık istediğimiz şeyler gelmedi. Fakat burada en önemli şey şudur arkadaşlar. Sizler mutlaka sosyal medyadan veyahut da çevrenizdeki büyüklerinizden bilgiler topluyorsunuz ve sorularınız oluyor. Biz bunların her birini şöyle bir toparladık. Bu videonun altına da yazacağınız yorumlar çok çok değerli. Bu yorumları da bu soruları da cevaplayacağız. Ama bugün ilk başta sizlerden gelen ve arkadaşlarımızdan, öğrencilerimizden duyduğumuz bazı bilgilerle güzel bir video hazırladık. Dikkatli dinlemenizi istiyoruz. Öncelikle sosyal medyadaki bilgiler güvenilir mi? Tabii ki de arkadaşlar. Üniversitelerin kendi sayfaları var. Mesela LinkedIn sayfası var, Facebook sayfası var, YouTube sayfası, Instagram sayfası var. Onlar tabii ki de güvenilir. Mesela bu LinkedIn'e girerek o üniversitenin mezunlarının ne iş yaptığını, o bölümden mezun insanların hangi başarılı işleri başardıklarını görebilirsiniz. Ha ben de bu üniversite okursam bu bölümden mezunlar buraya gidiyormuş diye görebilirsiniz. Bu çok değerli bir bilgi içeriyor. Bu sayfaya bakabilirsiniz arkadaşlar, bu değerli. Yine üniversitelerin kendi YouTube sayfalarında, Instagram sayfalarında, Facebook sayfalarında sizlere detaylı bilgiler verebiliyorlar. Onları mutlaka tercih ederken, yani sıralamam yetmiyor ama burayı da yazacağım. Sıralamam yetiyor ama burayı da yazsam yazmasam mı? Acaba iyi bir üniversite mi dediğinizde LinkedIn'den, Facebook'tan mutlaka o üniversiteyle alakalı bilgileri almaya dikkat edin arkadaşlar. Öğrenci forumları, sözlükler de bize çok ciddi yardımcı olur. Neden? Çünkü öğrenci forumlarında öğrenciler hocalarının iyiliğini, kötülüğünü, işte şehrin iyiliğini, kötülüğünü, güzelliğini, şehirdeki esnafın, halkın onlara davranışını, her şeyi net bir şekilde, samimi bir şekilde yazarlar. Yani öğrencilerden doğru haberi alabilirsiniz. Dolayısıyla bu forumlar veyahut da işte İTÜ Sözlük, işte ne bileyim ODTÜ Sözlük, böyle sözlüklerden de net bir şekilde o üniversitenin o bölümüyle alakalı bilgileri samimi dillerle bulabilirsiniz. Bunlardan da faydalanın. Peki bu da çok zor bir soru. Bunu biraz üçüncü sıraya koydum. İyi bir üniversite mi, iyi bir bölüm mü? Arkadaşlar eğer kendinize çok güveniyorsanız, yani ben zaten yetenekli birisiyim, dil öğreneceğim, ben işte pazarda gidip de beş kilo domatesi satabilirim. Yani ben gidip de pazarda esnaflık yapabilirim. Veyahut da ben gidip de bir dükkanda e, kasiyerlik yapabilirim. İşte satış elemanlığı yapabilirim. Buna benzer yeteneklerim var. Ben içine kapanık, çekingen biri değilim. Ben ileride başarılı olacağıma eminim diyorsanız iyi bir üniversite yazın arkadaşlar. Çünkü siz hangi üniversiteden mezun olursanız olun çok başarılı olacağınıza eminsiniz. Ve olacaksınız da, bunu unutmayın. Ama ya bunu çok azınız diyecektir ama ya hocam ben biraz içine kapanık birisiyim, biraz korkuyorum. Yani bilemiyorum, insanlarla iletişimi de fazla sevmiyorum diyorsanız o zaman iyi bir bölüm yazın. Çünkü iyi bir bölüm yazarsanız devletin sınavlarına K P S S'ye girer, oradan da rahat rahat iş sahibi olursunuz. Burada şunu demek istiyorum. Yani Bazı öğrenciler e, iyi bir üniversite title'ını kullanarak, yani puanı çok çok iyi değilse, puanınız iyiyse zaten hem iyi bir üniversite hem de iyi bir bölüm kazanırsınız. Burada sıkıntı yok. Yani sıralamanız iyiyse hem iyi üniversite hem de iyi bölüm kazanırsınız. Ama puanınız ortalardaysa bu tercih yaparken dikkat edin. Yani benim puanım işte uzak bir e, Anadolu kentinde iyi bir bölüme yetiyor ya da büyük bir şehirde iyi bir üniversitenin vasat bir bölümüne yetiyor diyorsanız, kendinize güveniyorsanız iyi üniversiteye bakın. Çünkü üniversiteden mezun ol, işte mesela örnek veriyorum. İTÜ Orman Mühendisliği benziyor. Hacettepe Ağaç Endüstrisi Mühendisliği. Bu öyle baktığın zaman bölüm olarak belki çok muhteşem değil. Yani bir bilgisayar mühendisi, bir endüstri mühendisi gibi değil. Ama iyi bir üniversite. Dolayısıyla kendinize güveniyorsanız o üniversitenin title'ını kullanarak, yani başlığını kullanarak çok iyi yerlere gelebiliyorsunuz. Ama yok hocam ben öyle değilim diyorsanız o zaman bölüme dikkat edin. Burası da önemli. Yatay geçiş veya dikey geçiş hayali kurmalı mıyız? Arkadaşlar kurmayın. Bu yanlış. Yani ben yatay geçiş yaparım, dikey geçiş yaparım. Ya şimdi burayı yazayım diyerek tercih yapmak doğru değil. Önce bir kazanın. Ben burada dört yıl okuyacağım deyin. Sonrasında baktınız ki ortalamanız yatay geçiş için üç dokuzlarda, yani dört üzerinden üç nokta doksanlarda, üç nokta altmışlarda. E o zaman tabii ki hayal kurmaya başlayabilirsiniz. Ama daha bilmiyorsunuz. Daha dereyi görmeden paçayı sıvamayın. Dikey geçiş sınavını ben yaparım ya zaten bilgi yokmuş. Çok rahat bir şekilde oradan dikey geçiş yaparım demeyin. Ben burada okuyacağım, iki yıllık da okuyacağım ve buradan mezun olduktan sonra da hayata atılabilirim diyorsanız buna göre tercihinizi yapın arkadaşlar. Çünkü ben onu görüyorum. Ee, öğrenci üniversite sınavına çalışmıyor. Sonra dikey geçişe çok çalışacağım zannediyor. Üniversitede çok çalışacağım zannediyor. Bu hayali kurarak tercih yapmak riskli. Ama şu da var ki üniversite sınavına tam çalışmamışsınızdır. İyi kötü bir şeyler yapmışım diyorsunuzdur. Sonrasında yatay veya dikey geçiş için gayret göstereceğim diyorsanız o ayrı mesele. Ama üniversite sınavına çok çalıştığınız halde sıralamanız istediğiniz bölüme yetmiyorsa ben oradan yatay geçişle yaparım, dikey geçiş yaparım demek biraz gerçekçi olmuyor. Ona dikkat edin. Akademik kadro çok önemli mi? Hayır arkadaşlar. Üniversite öğrenme yeri değildir. Üniversite dershane, kurs değildir. Dershanenin hocası, kursun hocası, işte YouTube'daki kanalın hocası iyiyse tamam bu iyi bir şey dersin. Ama üniversitenin hocasının iyi olmasının hiçbir ehemmiyeti yoktur. Çünkü üniversite öğrenme yeri değil, öğrenmeyi öğrenme yeridir. Yani siz üniversiteye gittiğinizde size hiçbir şey öğretmezler. Size öğrenmeyi öğretirler. Git kendini araştır kütüphanede. Git kendini internetten, genel ağdan öğren derler. Ha, akademik kadrosu iyidir, havalı bir hocası vardır, dinlersin hoşuna gider ama o adam size öğretmek için değil. Adam kendisi zaten seviyordur bu işi. Yani o işe mecbur olduğu için değil de gidin kendiniz araştırın der ama bir şeyler de anlatır. Dolayısıyla işte bu üniversitenin akademik kadrosu çok iyiymiş ya, otuz yedi tane profesörü varmış. Bana ne? Bana ne? Beni ilgilendirmez. Bence o şehrin iyi olması, o üniversitenin adının olması daha iyidir. Yani işte Boğaziçi gibi çok profesör ayrıldı. Ayrılsın bana ne, hala adı Boğaziçi yani. Mesela onun gibi, anlaşıldı mı? Veyahut da X üniversitesi çok iyi profesörler tercih ediyor ve çok iyi profesörleri e, barındırıyor, aldı içine. E ne oldu? Ben oraya mı gideceğim yani? Orada bütün profesörler orada diye iyi bir üniversite yerine o isimli üniversiteye mi gideceğim? Hayır. Akademik hocalar sizinle, profesörler böyle saatlerce ilgilenip bak burayı anlamadıysan bir daha anlatayım demezler. Çıkar adam bildiğini anlatır gider, sizin kendinizin araştırmasını ister. Burası çok çok önemli. Tekrar söylüyorum. Akademik kadroya bakarak sakın sakın tercih yapmanızı böyle çok keskin bir şekilde değiştirmeyin.
Akademisyen olurum fikri gerçek mi? Bir de onu görüyorum öğrencilerde. Hocam ya işte en kötü akademisyen olurum. <laughs> En kötü yani en kötü Aziz Sancar olurum gibi bir şey ya. Öyle bir şey olabilir mi? Akademisyen olmak ciddi bir şey. Gayret göstermek gerekiyor. İyi bir ortalama yapmak gerekiyor. Yani bir işe girdiğinizde çalışacağınızdan çok daha fazla ders çalışmanız gerekiyor. Bir ömür boyu ders çalışmaya gerektiriyor. Yani mesela bir tarih bölümünü okurum. Ya tarih öğretmen yapamazsam en kötü tarihten işte K P S S'de çıkmazsa, atam, atam olmazsa akademisyen olurum. Öyle bir şey değil ki bu. Öğretmen olmaktan daha zor akademisyen olmak. Öğrenci olmaktan da zor. Hem öğretmen hem öğrencinin birleşimi kadar ders çalışman gerekiyor. Dolayısıyla ben akademisyen olurum en kötü mantığıyla da tercih yapmayın. Bu da yanlış bir şey. Ama akademisyen olacaksanız, öyle bir hayaliniz varsa da mükemmel bir hayal. Tebrik ediyorum. Şehri tanımadan tercih yapmak riskli mi? Çok riskli. O kadar riskli ki. Nereyi kazandım ben? İşte e, şu şehri kazandım. Aa çok iyi bir şehir orası. Evet biliyorum ama üniversite dağın başındaymış. E, gördüm mü üniversite? Görmemiştim. İşte o şehir zannettim. E ne oldu? Şimdi üniversitem dağın başında bir yerde. Çok da memnun değilim. Bir daha tercih yapsam mı diye düşünüyorum. Git gel zor oluyor. Kiram da fazla gibi sıkıntıları yaşamamak için tercih edeceğiniz, kazanma ihtimalinizin olduğu şehri mutlaka gezin, görün. O şehirdeki insanların forumlara yazdıklarını, o üniversite okuyan insanların forumlara yazdıklarına bakın. Diğer türlü bir anda kendinizi deniz kenarındaki bir memlekette üniversite kazandım zannederken böyle bir vadinin ortasında <laughs> bulabilirsiniz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ama şu da var. Pandemiden sonra üniversiteler uzaktan eğitim yaparaktan, başka şeyler yaparaktan bir şekilde kendini geliştiriyorlar ama üniversitenin o kantininde gezmek, takılmak, bu ortamlarda takılmak güzel şeyler. Dolayısıyla üniversitenin olduğu şehir, mesela niye bazı öğrenciler Eskişehir'i çok seviyor? Çünkü binlerce öğrenci var, yüz binlerce öğrenci var. Orada zaten bir ayrı bir aura, ayrı bir hava olduğu için oraya gidiyor. Orada da ben başarılı olurum diyor ve mutlu oluyor. Orada bir sıkıntı yok. Ama bazı şehirler var ki adı böyle illüzyonik. Aa buraya gideceğim diyorsun ama bakıyorsun ki hiç alakası yok. Ee, çok farklı bir yerde kampüs. Peki gerçek bilgiyi kimden alabiliriz arkadaşlar? Gerçek bilgiyi o üniversitede şu anda üçüncü ve dördüncü sınıfta okuyan öğrencilerden alabilirsiniz. Birinci, ikinci sınıftaki de zaten şu anda böyle tavşan gibidir. Tam bir şeyleri bilmiyordur ama üçüncü ve dördüncü sınıfta okuyan öğrenciler o üniversitenin kolay mı zor mu bitirildiğini, üniversiteden mezun olduktan sonra iş bulabilme potansiyelini, buna benzer bilgileri size çok net verebilirler. Öyle bir şansınız varsa onlara da ulaşmaya çalışın. Yani ben acaba siyah üniversiteyi mi tercih edeyim, kırmızı üniversiteyi mi tercih edeyim, turuncuyu mu tercih edeyim? Ya da siyah bölümü mü, kırmızı mı, turuncu bölümü mü tercih edeyim dediğiniz zaman o üniversitelerden mezun olmuş ya da o bölümlerden mezun olmuş ya da üç dördüncü sınıfta okuyan öğrencilerden derslerin zorluğuyla alakalı, mezuniyet sonrasında iş bulmayla alakalı net bilgi alabilirsiniz. Bu da yine çok sorulan bir soru. Bir kez daha cevaplamak istiyorum. Devlet üniversitesi mi, vakıf üniversitesi mi? Yani hocam ben işte uzakta, Anadolu'nun ucra bir köşesindeki devlet üniversitesinde mi okuyayım? Yoksa yüzde elli burslu yüzde yirmi beş burslu, İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük bir kentteki vakıf üniversitesinde mi okuyayım? Zaten uzak şehre gittiğinizde sizin kira masraflarınız, yiyecek içecek masraflarınız vakıf üniversitesinin bursunun parasına denk geliyorsa, yani ücretli kısmına denk geliyorsa bence vakıf üniversitesi okuyun. Çünkü büyük şehirde kalmak, büyük şehirdeki iş imkanları, büyük şehirdeki o agresif kapitalist ortamda kalmak her zaman daha iyidir diye söylüyorum. Bazı öğrenciler vakıf üniversitesine gidersem ilk kötü not aldım hemen bursum kesiliyormuş gibi düşünüyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Son bir soruyu da söyleyelim. Daha doğrusu bir soru daha kalmış. Mezuna kalmak mı? Dört yıl istemediğim bir bölüm okumak mı? Tabii ki de mezuna kalmak çok daha iyi ya. Benim e, ben Boğaziçi Üniversitesi okurken tıp fakültesinde beş yıl okuduktan sonra, bunu anlatmışımdır. Dört yıl okuduktan sonra ben doktor olmayacağım, kadavra görmeyeceğim deyip yeniden hazırlanıp e, üniversite kazanan arkadaşlarım vardı. Ya sen dört yıl tıp okuduktan sonra niye bıraktın, deli misin diyordum. Abi ömür boyu mutsuz olmaktansa bıraktım tıbbı, yeniden hazırlandım sınava diyordu. Dolayısıyla sizin bir yıl daha veya bir iki yıl daha uzatmış olmanız sizi hiç üzmesin. Hayatınız boyunca mesleğiniz olacak, hayatınızı etkileyecek olan bir üniversiteyi bir sene daha hazırlanarak tercih edebilirsiniz. Dört yıl istemediğiniz bir bölümde okumaktansa mezuna kalmaktan da hiçbir şekilde utanmayın, çekinmeyin. Bu sizin hayatınız, kimse sizi yönlendiremez. Sıralama mı istek mi diye en son en sona bu soruyu koymuşuz arkadaşlar. Tabii ki de istek. Neden? Ama hocam bu yani tabii ki mesela şöyle bir şey de var. Biri beş bininci sıralamada, biri beş yüz bininci sıralamada. Burada sıralama mı istek mi diye bir soru yok zaten. Belli tabii ki. Sıralamasının da iyi olmasının sebebi herkesin istemesi. Ama bazen böyle bir işte yüz yirmi binlik bir yer var. Tam istemiyorsun. Bir de yüz otuz dört binlik bir yer var, istiyorsun. Arada on dört bin sıralama farkı var. Bu durumda istek daha önemli arkadaşlar. Çünkü şimdi siz istiyorsanız gelecek sene de başkaları da isteyecektir ve o zaten onun sıralamasını geçecektir. Daha iyi bir yere gelecektir ve insan istediği işi çok iyi yapar arkadaşlar. Ben şu anda yazılımcı olsaydım arkadaşlar muhtemelen çok para kazanırdım ama mutsuz olurdum. Yazılımcılar çok para kazanıyor, bunu da söyleyelim buradan. Ama çok mutsuz olurdum. Çünkü o bilgisayarın ekranının karşısında kodlar, modlar bir sıfır bir sıfır hayatım zindan olurdu. Para kazanıyorum diye de mutlu olamazdım. Çünkü hani sevmediğim işi yapıyorum. Dolayısıyla insan sevdiği işi yaparsa hem maddi olarak hem de manevi olarak mutlu olur arkadaşlar. Dolayısıyla burada da istek çok çok değerli diyoruz. Ve yorumlarınızı çok e, değerli buluyoruz arkadaşlar. Lütfen soru şeklinde yazın. Biz de o soruları cevaplayacağımız sorular olursa, yani hocam şu mu şu mu diye. Mesela şu tarz soruları cevaplamamız çok zor. Hocam işte iki yüz on üç bindeyim, işte Ege hemşirelik gelir mi? Yani bunu, bunu, bunu tabii ki sıralamalardan kendiniz kontrol etmeniz lazım YÖK Atlas'tan. Bununla alakalı videolarımız gelecek ama böyle daha spesifik sorularınız olursa, daha yani cevaplayabileceğimiz sorular olursa, daha genelde arkadaşların da merak ettiği sorular olursa cevaplayacağımıza dair buradan sizlere söz veriyoruz. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.